Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Stone. Bugün arkadaşlar sizlere Valorant'ta herhangi bir oyunun içerisinde oynarken birini izliyorsunuz ya, o kişinin crosshair'ini nasıl kopyalayabilirsiniz onu göstereceğim. Bunu bilen çoğu kişi vardır ama ben yine bilmeyenler için çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Bilmeyenler izleyerek yararlanabilirler ki ben de bilmiyordum, ben de yeni öğrendim. O yüzden benim gibi bilmeyenlerin de olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden dediğim gibi bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girmedim. Poligonda göstereceğim size. Zaten mantık basit. Kişiyi izliyorsunuz değil mi şu an? Mesela öldünüz. Şu an herhangi bir kişiyi izliyorsunuz. İzlerken geliyorsunuz, enter'a basıyorsunuz. Takım içerisinde olabilir, fark etmiyor. Herkes kısmında oluyor mu bilmiyorum ama şöyle chat'e geldiniz. Slash N K yazıyorsunuz. Bakın ben zaten bir az önce denedim. Burada olmuyormuş. Slash N K yazdıktan sonra nişangahı kopyalayabilmek için seyirci olmalısın diyor bana. Bu da arkadaşlar seyirci olmadığımız için burada herhangi bir nişangah kopyalamıyor tabi. Yani oyun içerisinde herhangi birini izlerken N K yazıp o kişinin crosshair'ini kopyalayabiliyorsunuz. Ki ben şurada zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kopyalamışım ve içe aktarıldı yazıyor. Hatta tarihlerine kadar yazıyor, saatine kadar yazıyor her şeyini. İçe aktarılmış olarak gösteriyor. Şu ikisi örneği şu an ben kopyalamışım sadece. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde yaparak istediğiniz crosshair'ı kopyalayabilirsiniz. Bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Belki bunu da bilmeyenler vardır. Artık crosshair'e istediğiniz herhangi bir rengi atayabiliyorsunuz. Şurada renkler var ya arkadaşlar. Geliyorsunuz buradan özele tıklıyorsunuz. Özele geldikten sonra buraya renk kodunu yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu kareden itibaren renk kodunu yazmanız gerekiyor. Örneğin siyahınki sıfır sıfır üç tane sıfır yaparsanız otomatik siyah olarak atar bunu arkadaşlar. Ben siyah seviyorum, siyah kullanıyorum. Siz de istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Rengi nereden bulacaksınız, renk kodunu daha doğrusu? Google'a yazarak arkadaşlar renk kodları diye yazarsanız çıkar arkadaşlar, önünüze gelir. Oradan herhangi birini kopyalayıp gelip kareden itibaren yapıştırırsanız rengi alırsınız arkadaşlar. Bu şekilde de rengi değiştirebilirsiniz. Belki bunu da görmeyen arkadaşlar vardır. Çünkü ben de ilk başlarda görmemiştim. Sonradan gördüm. Bunu da göstermiş olayım dedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki böyle bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.